Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Mazlumun zalimden öcünü aldığı gün, şüphesiz ki zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür. Hazreti Ali radıyallahu anh. Ne güzel demiş Hazreti Ali radıyallahu anh. Bir insanı layık olmadığı yere koymak zulümdür. Arslan olarak bir gün yaşamak, koyun olarak 1000 yıl yaşamaktan daha iyidir. Bilmeyenin konuşması kadar bilenin susması da çirkindir. Adamlık, ahde vefa verdiği sözü tutmaktır. Allah'ım gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle. Hakkımda hayırlı olanları da gönlüme razı eyle. Hasetçinin huzuru, çabuk darılanın dostluğu, yalancının ise yiğitliği olmaz. Haksızlık önünde eğilmeyiniz. Çünkü hakkınızla beraber şerefinizi de kaybedersiniz. Müminin tebessümü yüzünde, hüznü ise kalbindedir. Ben Ömer Hançeri. En güzel cömertlik, imkanlar kısıtlıyken yapılandır.